Yani böcekten, sinekten Aa, korkmaz mısın arıdan?
Hangi anlamda korkak? Değilim ya. Ben böcekten, sinekten korkar mıyım? Korkmam ki.
Korkarsın.
Arıdan da korkmuyorum ki.
Allah Allah.
Aa, hiç tanımamışsın beni.
Tamam, korkak değil. Tamam, korkak değil.
<laughs> Aramızı bozmaya mı geldiniz siz? <laughs>
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Esaret dizisinin güzel oyuncuları Orhun ve Hira'dan yepyeni röportaj geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.